on üç Aralık iki bin yirmi üç Çarşamba, Mustafa Sabri Beşer, Star Gazetesi. Kültür mü turizmden, turizm mi kültürden çıkar? Kültür ve Turizm Bakanı başta Fatih Altaylı olmak üzere bazı gazetecilerle buluşmuş. Haberi görünce irkildim, gözlerim doldu, öfkelendim, üzüldüm. Ne var bunda? Bakan Bey istediği gazetecilerle buluşamaz mı diyebilirsiniz. Haklısınız. Ancak Bakan Bey'in buluştuğu kişilerden bazılarının kimlikleri bizim kültürümüzün bireylerinin irkilmesine yeterli derecede sebep teşkil ediyor. Önceki yazımızda eğer bir gün toprağımın işgal edilmesiyle kültürümün işgal edilmesi arasında bir seçim yapmak zorunda bırakılsam kesinlikle toprak işgalini tercih ederim demiştik. İşte Bakan Bey'in birlikte oturduğu gazetecilerden bazıları silahsız şekilde mütemadiyen bizim kültürümüzle savaşanlardır. İnanç değerlerimize savaş açmış, milli değerlerimizle alay eden, İslam'ın azılı düşmanlığını yapan, sabah akşam hakaretamiz üslupla Müslümanı aşağılayan, yirmi sekiz Şubat'ın soğukluğunu iliklerimize kadar hissettiren, terör devleti İsrail'in Gazze'de yaptığı katliamı masum gösterebilecek kadar bizden olmayanlarla bir araya gelmek. Bu bir tenakuz değil mi? Bu haberle karşılaşınca suyun suya benzediği gibi bugünümüze benzeyen tarihe bir göz atalım dedik. Bakanlık bin dokuz yüz elli yedi tarihinde Basın Yayın ve Turizm Bakanlığı olarak kurulmuş. bin dokuz yüz altmış üçte Turizm ve Tanıtma Bakanlığı adını almış. bin dokuz yüz yetmiş birde Kültür Bakanlığı kurulmuş. bin dokuz yüz seksen birde darbe sonrası iki bakanlık birleştirilerek Kültür ve Turizm Bakanlığı kurulmuş. bin dokuz yüz seksen dokuzda Kültür Bakanlığı ve Turizm Bakanlığı olarak ayrılmış. iki bin üçte yeniden birleştirilmiş. Tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan çıkar diye bir demagoji vardır. Teşbihte hata olmaz. Kültür mü turizmden, turizm mi kültürden çıkar ironisini yaşıyoruz. Turizm Bakanlığı'nın başına bir turizm işletmecisini getirmek anlaşılabilir, hatta mantıklıdır. Yani ehliyet ve liyakat bağlamında kendisine görev tevdi edilen kişi isabetli olabilir. Bakan Bey alanında başarılıdır da. Ancak kültür ve turizmi yan yana getirmek, Roman rakamlarıyla Latin rakamlarını toplamaya çalışmak gibi bir şey. İnançlar, gelenekler, normlar, değerler, düşünce biçimleri şeklinde ögeleri olan manevi bir hassasiyettir ve tarihsel sürece ait bir olgu ve birçok soyut unsuru barındıran bir kimlik yapıcıdır kültür. Turizmse ziyaret, eğlence, spor, dinlenme, tatil, boş zamanı değerlendirme, gezi gibi faaliyetlerin bütünüdür. Turizm çeşitleri olarak listelenen başlıklara bakıldığında, tarihi eser, müze gezileri haricinde kültürle alakalı konu başlığı dahi bulamazsınız. Mesela sağlık, spor, politik, sosyal turizm ve benzeri. Yine ironi penceresinden Sağlık ve Turizm Bakanlığı desek doğru olur mu?
Turizm aynı zamanda ticari bir hareket, parasal getirileri olan milli servete katkıları bulunan bir faaliyet. Bu bakış açısıyla da Bakan Bey'i takdir edip milli servete katkılarından dolayı hakkını vermek gerekir. Ancak dile, gelenek ve göreneklere, sanata, tarihe ve kültürün ögelerini oluşturan birçok soyut kavrama bir turizmci gözüyle yaklaşamayız, yaklaşmamalıyız. Kültür mü turizmden, turizm mi kültürden çıkar sorusuna vereceğimiz cevap şudur. Bunlar birbirinden bağımsız, aralarında farklar olan iki olgu ve kavramdır. Bir arada düşünülmeleri, bir araya gelebilmeleri sadece eserleri tanıtmaktan, gezilerden ibaret kalır. Bu da farklı yollarla rahatça yapılabilir. Mevcut haliyle turizm konusunda bir şeyler yapılabilir ama kültür konusu öteden beri karınca kararınca yol alamadığımız bir alandır. Tıpkı Cumhurbaşkanımızın gençlere yönelik yaptığı bir konuşmasında, siyasi olarak iktidar olmak başka bir şeydir. Sosyal ve kültürel iktidarsa başka bir şeydir. Hala sosyal ve kültürel iktidarımız konusunda sıkıntılarımız var. Safını belirlemek her bir gencimizin kendi elindedir. Bizden öncekiler tek parti C H P'sinin zulmüne göğüs germişlerdi. bin dokuz yüz altmış darbesi bir silindir gibi geçti. Biz bin dokuz yüz seksen darbesine maruz kalan neslin içindeydik. yirmi sekiz Şubat zulmünü yaşayanlardan dinlemişsinizdir. on beş Temmuz'u hep birlikte yaşadık. O gece oraya gelenler Gezi Parkı'nın gençleri değildi. O gece oraya gelenler vatanını seven, milletini seven, bayrağı için, ezanı için yola koyulan gençlerdi şeklinde ifade buyurduğu gibi. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın tarihsel serencamı ve anlatmaya çalıştığımız tam da Sayın Erdoğan'ın zikrettiği tarihlerle, olaylarla ve o günlerin etkinleriyle uyuşuyor. Ne dersiniz, yeni bir çalışmayla kültür üvey evlat muamelesi görmekten kurtarılabilir mi?